Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında sizlere de işte böyle bugün sizlerle birlikte ekranda gördükleriniz karakterleri göstereceğim. Yerlerini göstereceğim. Titan Clockman dahil. Öyleyse hadi başlayalım. İlk önce Maps'e geliyoruz arkadaşlar. İlk önce şey göstereceğim. Titan Clockman'i göstereceğim. Şu muydu? Flat Grass miydi? Heh, tamam. Flat Grass'e geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ekranı büyütün. Böyle kenarlarda bir boşluk olacak şekilde bir arayın arkadaşlar. Şurası. Şuraya hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Koşalım arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Oraya doğru dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah uzun sürmez. Şöyle zıplayarak gidelim. Şöyle. Biraz uzun bir yol arkadaşlar. Heh. Tamam, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bir boşluk var. Burada Titan Clockman'in şeyini göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın, Titan Clockman'in saati burada. Bunun üstüne gidiyorsunuz. Zaten veriyor size. Bende olduğu için. Tamam. Şimdi Titan Speakerman'i gösteriyoruz. Aslında diğer Titan Speakerman, Titan Kameraman ve diğer ikisi arkadaşlar eski zamanlardaki, eski bölümlerdeki. Yani şunlar, şunlar. Sonra Titan TV Man. Bunu en sona göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Titan Kameraman ve Titan Speakerman, Titan TV Man'i göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunlar da geliyor. Bu part 3 olarak geldiği için bunu başka yere koymuş arkadaşlar adam. Şimdi ilk Titan Kameraman, Titan Speakerman ve Titan TV Man'in yerini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Maps'e geliyoruz arkadaşlar. Big City'ye gidiyoruz. İlk önce yüklenmesi lazım. Ne oluyor lan? Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. VIP server'a mı gitseydim ya? Tamam arkadaşlar, VIP server'a girdik. Şimdi şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Buraya gidiyoruz. Hemen buradan dönüyoruz. Bir dakika. Şöyle dönelim. Elimde telefon olduğu için. Şöyle ilerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Sonra burada duruyoruz arkadaşlar. Şurada boşluk olacak. Oraya giriyoruz arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi Titan TV Man'in kafası duruyor burada. Gördüğünüz gibi. Buna E'ye basılı tutuyorsunuz. Zaten bende olduğu için basılı tutmama gerek yok. Bunu alıyoruz. Sonra üçlü bir şey gösterecek arkadaşlar. Onlarda da Titan Speakerman ve Titan Kameraman'ın kafasını bulmak lazım. Evet arkadaşlar, yine Big City'deyiz arkadaşlar. Big City'ye geldikten sonra bakın şuraya giriyoruz. Titan Speakerman'i göstereyim ilk önce. Gidiyoruz oraya doğru. Gidiyoruz. Sonra burada duruyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle şuraya dönüyoruz. Gidiyoruz. İlerliyoruz. Sonra buraya gelince burada bekliyoruz. Bakın. Acaba buradaki kafa kimin? Tabii ki de Titan Speakerman'in kafası. İşte burada gördüğünüz gibi buna yine basılı tutuyorsunuz. Benim tutmama gerek yok. Şimdi Titan kameramanı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Bakın arkadaşlar. Buradan isterseniz tekrar şey yapabilirsiniz. Ki ben Titan kameramanın iki formunu da göstereceğim arkadaşlar. Yani iki nasıl kere nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Şimdi Titan Speakerman'ı bulduğunuz yoldan tekrar ileriye doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Durun. Bakın orada bir şey var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Orada Titan kameramanın kafası bulunacak. Ve size bütün şu karakterleri verecek arkadaşlar. Buradaki bütün karakterleri verecek. Sonra buradakileri verecek. Bu da daha iyi gelecek arkadaşlar. Şimdi Titan TV Man'inkini gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Maps'e giriyoruz arkadaşlar. Westland miydi? Yok. Battlefield mı? Yok. Yerini unuttum. Karç'tı galiba. Evet, Karç'mış. Karç'a geliyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Dönüyorsunuz buradan. Şöyle ilerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Durun burada. Şuradan dönün arkadaşlar. Tamam, devam. Bakın arkadaşlar, şuradaki sona doğru gidiyoruz. Durun arkadaşlar. Sonra dönüyoruz. Böyle dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Böyle. Dümdüz.
Geldik arkadaşlar. Warp Large Speakerman. Yok, ben almayayım canım. Dönün şöyle. Bakın. Orada mor bir şey göreceksiniz. Hemen oraya doğru koşun zaten. Bulacaksınız bütün karakterleri. Ve Dark Speakerman'i de göstereceğim arkadaşlar. Bunun üstüne gelince veriyor size. Şimdi Dark Speakerman'i gösteriyorum. Yine arkadaşlar Maps'e geliyoruz. Şöyle. Westland geliyoruz arkadaşlar. Böyle. Şuraya doğru ilerliyoruz. Dark Speakerman arkadaşlar. Buraya geldiniz. Buradan çıkıyorsunuz yine arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bakın buradan geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Şuradan döneceksiniz. Bir dakika. Heh. Bakın orada Dark Speakerman'in kafası bulunuyor. Ona basılı tutup alacaksınız arkadaşlar. Hemen gidip alalım. Gördüğünüz gibi Titan, aman Titan diyorum lan. Dark Speakerman'in kafası burada. Dark Speakerman şöyle gösterelim. Hemen. Nerede?
Dark Speakerman geçtin. Dur. Aşağı. Aşağı.
Öykü, ben yerini biliyorum. Şuralarda bir yerlerde olsa gerek arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar Dark Speakerman ve bunun Dark Speakerman'in görünüşü böyle arkadaşlar. Get Knives diyelim. Bakın böyle görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bütün Skibidi Toilet video morphlarını gösterdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.